Organ nakline nasıl bakıyorsun? Dinciler çekimser. Onların kafasını sikeyim ben. Bir teistin, özel olarak Müslümanın organ bağışına karşı olması aptallık olduğu gibi sıraya girmeliler organ bağışlamak için. Ben ölünce şu organlarım bağışlansın diye. Moruk, gider ayak hayat kurtarıyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Gider ayak organlarınla hayat kurtarılmasına vesile oluyorsun. Dünyanın en easy sevabı ya. <laughs> Ben kanser geçirmeseydim kesin bağışlayacaktım. Şu an işe yaramaz amına koyayım benim organlar. Kim bir insanı kurtarırsa tüm insanları kurtarmış gibidir. Ha, kadavra olayım, o olur, o uyar. Oynasınlar cesedimle. Sonra pa- geri kalan parçaları da gömsünler. Öyle faydalı olayım yani. Arkadaşlar gerçekten bilhassa Müslüman olanlar size söylüyorum. Yani hani şimdiden ne olur ne olmaz diye form doldurun. Organ bağışlamak istiyorum. E-Devlet'ten yapılıyordur bu muhtemelen. Organ bağışlayamayacak durumdaysanız kadavra olun. Gerçekten yani. Bilincin gitmiş moruk. Sen yoksun artık. Bilincin gidince geriye kalan bedenin sen değilsin. Madde o artık. Maddeden ibaret. Ve o haline gider ayak sevap işliyorsun. Harika bir iş. Yani teistlerin organ bağışına atlaması lazım direkt. Aklı olan dondurur kendini. Bizde var mı öyle Interstellar'daki ya da Alien'daki gibi bir teknoloji? Gömülmek gerekli değil mi dinen? Evet. Evet, gömülmek gerekli.
Yani kalan parçaların toprağa karışıyor. Hayat döngüsüne bir katkıda bulunuyorsun. Ağaçlara, dolaylı olarak diğer hayvanlara besin oluyorsun.